Hedefe yaklaşıyoruz. Hızlı da gidebiliriz, yavaş da gidebiliriz. Kafamızı çevirelim. Hedefe yaklaştıktan sonra atağımızı yapacağız şimdi. Geri duralım. Tutabilirsek kafasını tutuyoruz. Isır. İşte bu kadar. Tuttun şimdi bir yılan gibi kafasını. Bunu götür. Kafasını koparma. Tut, geri götür. Tuttu kafasını. Isır oğlum. İnsan gibi ısır. Götür robotu. Kaçır onu oradan. Hadi yavru. Götüreceksin. Çok güzel. Tamam. Geri git artık. Robotu şimdi ısır. Panzehirini ver. Yaklaş da ver. Git git git. Isır. Ama tam kafasından ısır. Heh. Git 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 git. Kopar onu. Çok güzel.